Arkadaşlarımız, Bitkisel Üretim Uygulamaları dersine hoş geldiniz. Maalesef Covid on dokuz adı verilen bu virüs salgınından dolayı bazı uygulama derslerimizi artık arazimizden videolarla size yardımcı olmaya çalışacağız. İnşallah faydalı olur. Eğer dikkatli bir şekilde, e, izlerseniz, notlarınızı alırsanız, aklınıza takılanları sosyal medya araçlarıyla ya da mailler aracılığıyla ya da telefonla mesaj şeklinde aklınıza gelen soruları sorabilirsiniz. Bunun yanında önümüzdeki dönem zaten son sürat yine uygulamalarımıza devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi öncelikle şimdi, e, şuradan da devam edeyim. E, bu videonun devamında izleyecek olduğunuz videolarda işte arazinin işlenmesi, e, tohum ekimi, fide dikimi gibi uygulamalar var. Bunun, e, videonun onun üst, ön tarafına da bu şekilde bir video eklemeyi düşünüyoruz. En azından sera içerisinde bazı yerleri gösterebilmek için. Biliyorsunuz bizimle beraber sebze yetiştiriciliği alanında, e, uygulamaya gelenler mutlaka bu seranın içerisine gelmiş olurlar. Mutlaka arazideki boş alandaki çalışmalarına yardım ederler, çalışırlar. Bunu ot yolmak, toprağı işlemek, tohum ekmek, fide dikmek, hasat yapmak, kültürel uygulamalar, ilaçlamadır, budamadır. Bu tür faaliyetlerin hepsini hatırlarsanız size, sizlere yaptırıyoruz. Örneğin önce bu şekilde burada ve içinde patlıcan da bulunan bir alanımız var. Buradan gösterelim. Evet, bu videonun devamında görecek olduğunuz yerde çapa makinesiyle işlenen topraktaki domateslerimizin son hali bu şekilde. Hatırlarsanız sizler toprağın işlenmesi kısmında organik gübreleri tartarak buraya uygulama yapmıştınız. Burada domateslerimiz bu hale geldi. Yaklaşık bir ay sonra artık üretime son vereceğiz. Şimdi seramızın bir diğer bölümü yine sizlerin, e, çalıştığınız, faaliyet yaptığınız yer. Evet, bu halde duruyor. Eğer burada olmuş olsaydınız buralarda mutlaka ki ekimini, dikimini yapmış olacaktık. Ancak yine sizlerin çalışmış olduğu karşı tarafına baktığınız zaman da burada da kavunlarımızı görüyorsunuz. Buradaki bu kavunlarımızda kendileme yoluyla yarı yol materyali dediğimiz, e, kavun hat çalışması ile ilgili bir araştırma yapıyoruz. Bu çalışmaların devamı mutlaka ki gelecek yıllarda da devam edecek. Gelecek yıl inşallah herhangi bir sorun olmadan sağlıklı bir şekilde çıkabilirsek gelecek eğitim öğretim döneminden itibaren bunlara görmeye devam edeceğiz.
Alabilirim zaten. Abi sen niye benden bu kadar
Al.
Hı? Abi abi ben rakım olarak biliyor.
Sen de bir gir içeri, videoyu çek.
Beş, beş, şu da bize. Şu bizim değil, şu da bizim.
Hayır, bu bizim. Mehmet tut.
Sen çapalayacağın yeri çakar. Bizi rahatsız etmez, sen de çekersin. Anladın? İstersen tersten gel. Ben de böyle geleyim.
Ha, olur bak.
Nasıl olsa bugün hepimiz geleceğiz.
Güzel, ben şöyle yapıyorum. Sırayı bozma da. Şöyle yapıyorum.
Bak bir şuraya dikelim o zaman.
Uçmuş Osman. Poz vermeyi bırak.
Hocam bir yerde yayınlanacak.
Hocam yirmi şeylerle diksem olur mu? Tamam, yirmi yirmi dikelim ama o zaman yetmeyecek. yirmi yirmi diksen kaç tane oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, tam oldu. Çapa. Tamam, dur getiriyorum.
Aylık iki milyar para mı getirir şey? Neyse video çekiyorum.
Ama şu kaymış. O çıkmış herhalde. Şey, bir kessene başta orada.
Her seferinde çatlıyor diyor. Demir yok mu ya? Çekildi el atıyor.
Şey kökünü aldın mı? Kökünü al.
Aldım aldım.
Hangisi o?
Al bakayım.
O ucunu bir Tamam, şurayı ben yapayım.
Şeye düşenleri çekelim bari. Kanka şunu çeksene tek tek.
Bunlar da var mı?
Çek baloncu geldi, baloncu çek.